Şimdi de sizlerle sel ile ilgili uzmanlarımızın görüşleri ve bir çizgi film seyrediyoruz.
Olası bir sel felaketiyle karşılaştığımız takdirde kesinlikle elektrik panolarının olduğu noktalarda şartellere ve özellikle prizlere temastan kaçınıyoruz. Kullanmaya da çalışmıyoruz. Çünkü elektrik kaçağının verebileceği bir e, sıkıntıyla canımıza bir zeval gelebilir. Diğer önemli bir hususumuz ise özellikle suyla, sel suyla yani sel taşkınıyla temas içerisinde kalan gıdaları tüketmememiz gerekiyor. Tüketebileceğiniz her gıda sizi zehirleyebileceğini unutmayın. Özellikle projemizin de ismi olan Afetlerde Erişebilir Bağcılar mottosuyla yola çıkarak şunu söyleyebilirim ben sizlere. Alabileceğiniz her tedbir çok kıymetli. Yalnızca yerel yönetimlerin, bakanlıkların yani devlet düzeyinde yapılabilecek tedbirlerden ziyade vatandaşın bireysel alabileceği tedbirler de bizler için oldukça kıymetli.
Sel başta olmak üzere doğal afetler gerçekleştiği zaman engellilerimizin ailelerinin eğitimi çok büyük önem arz etmektedir. Bu amaçla engellilerimizin ailelerini doğal afetlere karşı bilinçlendirmek temel hedefimizdir. Sel durumunda yapılması gerekenler: su seviyesinden yüksek bir yere çıkıp yardım gelene kadar beklenmelidir. Sel suları içindeki taşlar ve cisimler tehlikeli olabilir. Bu yüzden sel sularına girilmemelidir. Sele maruz kalmış binadaki kopmuş hiçbir kablo ve elektrikli aletlere dokunulmamalıdır. Yetkililer bildirmeden eve dönülmemelidir. Sularla temas eden yiyecekler yenilmemelidir. Yerimizi belirtmek için düdük öttürerek ikaz verelim, bizi bulsunlar.
Bu filmi seyrettikten sonra dileriz bu konuda bilinçlenmeye katkımız olmuştur. Sizler de devlet kurumlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın çekmiş olduğu afetlerle alakalı filmleri, animasyonları seyredin, seyrettirin ve afetlerle ilgili bilincin artmasına katkı sağlayın.